Dear friends,
İran Dışişleri Bakanı Cevad Zarif'le Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi telefonda görüştü.
Career are three close
Zarif, görüşmeye ilişkin açıklamayı sosyal medya hesabından Çince olarak yaptı.
نه مذاکره بلکه اون مذاکره که آمریکا ترک کرد و اون مذاکره بنک بهداشت.
Eski dostum Wang Yi ile tekrar konuşmaktan çok mutluyum diyen Zarif, yeni tip koronavirüs pandemisiyle ilgili fikir alışverişinde bulunduklarını ifade etti.
همونطور که مقام معظم رهبری فرمودن برای این
Zarif, tıbbi malzeme ve doktor desteği için Çin'e teşekkür etti. Hedefinde ise Amerika vardı. İran Dışişleri Bakanı Amerika'nın devam eden yasa dışı yaptırımlarını kınadı. Cevad Zarif, Washington yönetiminin salgınla mücadele çabalarını engellediğini söyledi.
but as a fellow.
İki bakan pandemiye karşı ülkeler arasındaki kapsamlı stratejik ortaklığın derinleştirilmesi konusunda mutabık kaldı.
نه مذاکره بلکه اون مذاکره که آمریکا ترک کرد و اون مذاکره
Ayrıca Afganistan'daki barış süreci de gündeme geldi. Zarif ve Wang Yi, Afganistan'daki son durumu masaya yatırdı.
همونطور که مقام
Öte yandan Kovid-19 nedeniyle can kaybının 4777'ye yükseldiği İran'da bugüne kadar 49.933 hasta iyileşti. Ülkede son olarak bir günde 94 kişinin daha hayatını kaybettiği açıklandı.